Herkes müteahhitlerin sağlam bina yapmadığından şikayet ediyor. Evet doğru, yapmayanlar var. Peki hangimiz kendi işini sağlam yapıyor ki? Hangimiz işinde dürüst? Hangimizin hayatı bir başkasının hayatını güvene alacak şekilde? Kocaman bir hiç. Her ne kadar yıkılan binalarda hırsız müteahhitlerin suçu olsa da, depremin meydana gelmesinin kader defterindeki asıl müsebbibi biziz. Çünkü musibet ekseriyetin hatasından gelir ve cinayetimizin neticesidir diyor Bediüzzaman. Yani hatalı biziz. Hangi hatamızla kaderin bu yönde fetva vermesine müsaade ettik diye tefekkür etmemiz lazım. İnsanın değerini unutan bizler, insanın cesetten ibaret olduğunu düşünen bizler, evvela insan kavramının idrakine varmamız gerekiyor. İslam dini, can güvenliğini sağlamak için kısas getirir. Mal güvenliği için hırsızın elini keser. Akıl güvenliği için içkiyi yasaklar. Nesil güvenliği için zinayı yasaklar. Bunların olmadığı yerlerde malzemeden çalan müteahhit de olur. En hassas dönemde yağmalama da olur. Annesi babası belli olmayan çocuk da olur. Alkollü kazalar da olur. Bunların olmasına da şaşırmamak gerekir. Dünyanın en güvenilir ülkelerinin kanunlarına bir bakın, hepsinin de çok ağır yaptırımları var. Ülkenin yaşanabilir olmasının temelinde caydırıcı kanunların olduğunu görürsünüz. Mesela Dubai'de adam öldürürseniz idam ve benzeri gibi ağır cezalarla karşı karşıya kalırsınız. Arabistan'da hırsızlık yaparsanız eliniz kesilir ve bu ülkelerde yılda bir ya da iki tane hırsızlık ya da kasti ölüm ancak görürsünüz. İspanya'ya bakın, radar cezasına girerseniz üç ay bir okulda hademe ya da bir hastanede hemşire olursunuz. Eğer bunları kabul etmezseniz hapse girersiniz. Netice olarak çözüm İslam'dadır. Tüm bu problemleri ortadan kaldıracak yegane unsur yalnız ve yalnız İslam'dır. Haricindeki unsurlar caydırıcı değildir.